Ve hastanemiz büyük bir üniversite hastanesi. 1000 yatağıyla, 400 hocasıyla, 600 asistan doktoruyla, 3200 personeliyle çok büyük, Türkiye'nin en büyük hastanelerinden biri. Göreve geldiğimiz Temmuz 2016 yılından bu yana gece gündüz çalışıyoruz. Bütün ekiplerimiz çalışıyor ve halkımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bütün amacımız budur. Bu yüzden doktor olduk zaten. Bunun için uğraşıyoruz. Bütün imkanları seferber ettik. Bütün devletimiz bize sağladığı olanakları biz de onu iyi yöneterek hastalarımızın ve doktorlarımızın hizmetine sunduk. Bütün malzemeleri, bütün cihazları sağlamaya çalıştık. Bu konuda devletin yardımları için de teşekkür ediyoruz. Tabii bunların artarak devam etmesini diliyoruz. Hiçbir ameliyatın ertelenmesi, akamete uğraması söz konusu değildir. Ameliyat yapan, iş üreten doktorun cezalandırılması zaten akıl alacak bir şey değildir. Ben de bir hekimim. Yani şu an sadece idari görevde bulunuyorum ama ben acilde hasta baktım, hayat kurtardım diye cezalandırmak mümkün mü? Değildir. Bugün saat 11'e kadar zaten 58 ameliyat yapılmış. Ekim ayının 1'inden 10'una kadar aldığımızda 182 ameliyat, 165 ameliyat, 169 ameliyat, dün 184 ameliyat var. Bunları biz yaptık ve Gazi Üniversitesi'nde yapıldı. Yani böyle bir şey söz konusu değildir ve her çeşit ameliyatta yapılmaktadır. En ağır ameliyatlardan en hafif ameliyatlara kadar her türlüsü yapılmaktadır. Bizim habere konu olan esas şeyimiz hayati olan şeylerde hiçbir şekilde başka hiçbir bahanenin olmadan kar, zarar, hastanenin gideri vesaire göz önüne alınmadan veya hiç hastayla karşı karşıya kalınmadan hizmetin sürdürülmesidir. Bu konuda başhekimlik olarak biz her türlü riski alarak, her türlü sorumluluğu alarak, bölümlerimizle de bunu paylaşarak, bizim yönetim anlayışımız o, paylaşımcı ve işbirlikçi. O tip konularda bütün bölümlere, 39 bölüm var takdir ederseniz, 1000'e yakın doktor var bu işle uğraşan. Onlara duyuru amacıyla yaptığımız bir iç yazışmadır. Tamamen amatör ruhla ve iyi niyetle yaptığımız bir şeydir. Yoksa hiçbir şey söz konusu değildir. Zaten 2 yıl aşkın süredir olan yönetimimizde de bunun herhangi bir kişiye sorduğunuz zaman çok rahat görülebilir ve takdire şayan bir yönetim sergilemeye ve bütün paydaşlarımızla işbirliği içinde yürütmeye çalışıyoruz.
Yani kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Peki neden böyle bir haber yayınlanmış oldu?
Hayır, şimdi döviz kurundaki oynamalar tabii bütün Türkiye'de, bütün sektörlerde olduğu gibi bir dalgalanma getirdi.
Hı hı.
İşte dün gördük, tedbirler arasında en çok marketlerde vesaire yaşandı. Yani tuvalet kağıdında bile maalesef yaşandı. Bu tabii tıbbi aletlerde de malzemelerde de bir sıkıntıya, bir zorlanmaya neden oldu. Çünkü tıbbi malzemelerin büyük çoğunluğu yurt dışından ithal gelen malzemeler. Dolayısıyla firmalarda ne yapacaklarını bilemediler. O anda doların gidişinde öngöremedikleri için ya çok pahalı malzeme vermek istediler veya malzemeyi kestiler, getirmek istemediler. Ama biz Allah'a şükür daha önce sağladığımız stoklarla bunu kesintiye uğratmadık. Bitebilecek, her an lazım olabilecek malzemeler için de firmalarla görüştük. Onları özellikle de hayati önemi haiz olan malzemeleri her an 24 saat ulaşılabilir ve elimizin altında tutabilmek için bu çalışmaları yaptık. Bizim bölümlerimizden de istediğimiz hayati öneme haiz olan malzemeler daha öncelikli bize bildirin. Biz onları firmalarla konuşalım, temin edelim. Diğer malzemelerimiz zaten şu an stokta var. O stoklardan bunları temin edelim. Piyasa biraz daha stabil hale gelip oturunca da hem eksik malzemelerimizi tamamlarız hem de 2019 yılı yaklaşıyor. Yeniden ihaleler yapmak ve 2019 yılının hazırlıklarını yapmamız gerekiyor. Bir yandan da ona hazırlanalım. Amacımız bütünüyle budur.